Hepinize merhaba, ben geldim. Ay ile Huysuz Yıldız. Dünyanın uydusu olan Ay, güneşten aldığı ışığı yansıtarak geceyi aydınlatırmış. Yıldızlarsa çok uzaklarda oldukları için ay kadar parlak görünmezlermiş. Dünya var olduğundan beri ay ve yıldızlar gökyüzünü süsler, kardeşçe yaşarlarmış. Yıldızlar ve ay arasında güzel bir iş bölümü varmış. Gece olduğunda ay etrafı aydınlatmaya başlarmış. Yıldızlar da yavaş yavaş ayın çevresinde toplanırlarmış. Ay yıldızlara nerede duracaklarını söylermiş. Böylece gecenin daha karanlık ve güzel görünmesini sağlarmış. Ay çok sevecen ve iyi bir yöneticiymiş. Her gece yıldızlarla tek tek ilgilenirmiş. Yıldızlar da ayı çok severler, her sözünü dinlerlermiş. Gökyüzünde yaramaz yıldızlar da varmış. Bu yıldızlar bazen oyuna dalar, ışık saçmayı unuturlarmış. Ay onları nazikçe uyarırmış. Onlar da hemen oyunlarını bırakırlarmış. Ayın etrafında yerini alırlarmış. Son zamanlarda yıldızlardan biri ayın sözlerini pek dinlemez olmuş. Ayın her sözüne karşı çıkıyor, başka yıldızları da ona karşı kışkırtmaya çalışıyormuş. Zaten bu yıldız huysuzluğu ile bilinirmiş. Arkadaşlarını etrafında toplayarak onlara "Ay neden bizi yönetiyor? Oysa onun ışığı bile gerçek değil. Güneşten aldığı ışığı yansıtıyor. Biz yıldızlar ise birer ışık ve ısı kaynağıyız" diyormuş. Bazı yıldızlar ona hak vermeye başlamışlar. Huysuz yıldız ne derse onu yapıyorlarmış. Ay gökyüzündeki yerini alır almaz ona saygısızca davranıyorlarmış. Ay onları kibarca uyarıyormuş. Günler geçmiş. Kendisini destekleyenler arttıkça huysuz yıldız daha çok şımarmış. Ay huysuz yıldız ve arkadaşlarının bu tavrına sinirlenmiş. Onları tekrar uyarmaya çalışmış. Huysuz yıldız, "Bizim sana ihtiyacımız yok. Yeryüzünü biz yeterince aydınlatabiliriz" demiş. Yıldızların bu davranışları karşısında ay çok üzülmüş. Bütün ışıklarını kapatarak bir kenara çekilmiş. Bir anda gökyüzü kapkaranlık olmuş. Huysuz yıldız ve arkadaşlarının ışıkları yeryüzünü aydınlatmaya yetmemiş. Bütün yıldızlar endişe içinde sağa sola koşturmaya başlamışlar. Ay bir köşeden yıldızları seyrediyormuş. Huysuz yıldız ayın hilal şeklini almayı teklif etmiş.
Yıldızlar ayı taklit etmeye, dünyayı onun gibi aydınlatmaya çalışmışlar. Yine de dünyayı aydınlatacak kadar ışık saçamamışlar. Üstelik hepsi bir araya toplandıkları için gökyüzünde hiç yıldız kalmamış. Yıldızsız ve ışıksız gökyüzü hiç de güzel görünmüyormuş. O gecenin sonunda yıldızlar çok yorulmuşlar. Ertesi gece ay evinden hiç çıkmamış. Yıldızlar da bu işi başaramayacaklarını anlamışlar. Ayın evine gitmişler, üzgün ve yorgun bir şekilde onun etrafında toplanmışlar. Hepsi birden aydan özür dilemiş. Ondan yine geceyi aydınlatmasını istemişler. Ay onları affetmiş. Yine ışıklarını yakmış, yıldızlar çok mutlu olmuşlar. Bir daha ayın sözünden çıkmamışlar. Geceler yine aydınlık ve çok güzel olmuş. Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.